Bana bak. Çık git. Çık git. Evimden çık git. Ne? Baba ama ben daha çok küçüğüm. Lütfen yapma. Lütfen. Of ya, bu işler de çok zor. Tek başıma da yapamıyorum ki. Kimse yardımcı olmuyor. Çocuklara zaten bir şey demiyorum ama eşim de hiç yardımcı olmuyor. Eşin yardımcı olmuyor mu? Olmam tabii ki. Boş beleş işlerle uğraşıyorsun. Ama hayatım, yani bu benim bir işim. Buna atanabildim sadece. Hem burada para kazanmasaydım böyle üç katlı bir evimiz olmazdı. Ay, uğraşamayacağım seninle ha. Ben gidip çocuklara bakacağım. Yani çocuklarına. Uf ya, canım çok sıkılıyor. Yaş da geldi ama hala tatile gidemedik. Eylül geliyor neredeyse ama biz hala tatile gidemedik. Babamı bir ikna etmeye çalışayım bari. Ne yapıyorsun sen burada? Baba, bir şey sorabilir miyim? Üf, ne var? Baba, biz tatile gidebilir miyiz? Ne? Tatile mi gideceğiz? Evet baba, gidebilir miyiz? Bir de tatil diyor. Parayı ver o zaman götüreyim seni. Baba ama ben daha çocuk. O zaman çalışacaksın. Ama baba yasak değil mi? Yasak masak. Gideceksin, ayakkabıları falan temizleyeceksin sokakta. Parayı kazan götüreyim. Baba ama... Aması maması yok bunun. Ama baba zaten bir sürü param var ki senin. Niye böyle yapıyorsun? Ay bir de param var diyor. Nerede param? Baba ağacın içinde. Ne? Sen orayı nereden biliyorsun? Baba sen saklarken gördüm. Vallahi billahi kızma. Yanlışlıkla oldu. Hiç kimseye söylemem, yemin ederim. Bana bak. Çık git. Çık git. Evimden çık git. Ne? Baba ama ben daha çok küçüğüm. Lütfen yapma. Lütfen. Çık git dedim. Gözüm görmesin o zaman seni. O zaman <clears throat> hiçbir yere gitmiyorsun. Sütünle idare edeceksin. Tuvaletini de nereye yaparsan yap. İstersen buraya yap. İstersen halına yap. İstersen dolabın içine. İstersen çekmecenin içine yap. Umurumda değil. Buradan çıkmak yasak. İki gün boyunca burada kalacaksın. Ama baba, bu bana iki gün boyunca yetmez ki. Üf, annen getir işte bir şeyler sana. Ama gözüm görmeden her şeyini hallet. Ama her yere güvenlik kamerası yerleştir. <gasps> Ama baba onlar çok pahalı. Sen karışma benim işime. Buraya gel. Buraya gel. Tamam. Tamamdır. Sen ne yapıyorsun burada? Ee, baba kitap okuyordum. Hiç yani. Kitap mı okuyorsun? Tamam. Okey. Güzel. Ama bu ne? Ha? Bu ne? Bak bak. Salatalık suyu. Salatalık suyu mu? Ya biz salatalığı ne diye alın diye alıyoruz? Yiyin diye alıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Heşliyorsunuz. Bu ne ya? Ama baba <clears throat> niye yaptın bunu? Söyle çabuk söyle.
Dans okulu istiyor çünkü. Dans okulu mu? Sen ne zaman dans okuluna gitmeye başladın? Bir yıldır. Benim niye haberim yok? Allah, söylemiyorduk. E şey baba, ben çalışıp kazandım, öyle yazıldım. Ama bütün şeyini ödedim. O parayı bana niye vermedin? Ben daha iyi değerlendirildim. Bir meslek okuluna gönderirdik seni. Ne alaka şimdi dans okulu? Ve sen dans okuluyla ne alakası var? Şeyin salatalık suyunun. Baba zayıflamak için. Ama gerçekten gerçekten bir daha yapmayacağım. Vallahi billahi. Bir daha yapmayacağım diyor. Bir daha yapmayacağım diyor. Bir bilmem kaç kere yaptın sen bunu belki. İğrenç. İğrenç bir tadı var. Bunu nasıl içiyorsun? Ah, baba ne yapıyorsun? Ah baba ne yapıyorsun? İ iğrençmiş işte. Üf, uğraşamayacağım sizinle. Cezalısın sen de. Burayı nasıl temizlersen temizle. Kıyafetlerini de temizle. Ama bakacağım. Dışarıda da zaten yağmur var. Çıkamıyorum. Çık. Baba yapma. Bari beni kilitleme. <laughs> Baba benim hiçbir yiyeceğim yok. Baba suyum bile yok. Ne yaparsan yap, bana ne? Bizim neden bu kadar kötü bir babamız var ya? Of of. Keşke böyle bir baba olmuş olaydı. Hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> İğrenç bir adam. Annem annem keşke o adamla evlenmeseymiş. Biz de hayatta olmasaymışız. <clears throat> Artık bu işte dayanamayacağım ya. Çok yoruldum. Bu belgeleri de götüreyim en iyisi. Şöyle. Of of, hepsi çok zor. Tamam. Şimdi bunları kapatabiliriz. Bir kutu bulmam lazım. En iyisi boya kutularını koyayım. Çünkü başka bir boyaya, yani kutuya izin vermez şimdi benim. Yani şöyle koysam benim yeterli zaten. Ama sığmıyor ki. Tamam o zaman şöyle şöyle yaparak götüreyim. Evet, evet böyle güzel. Hemen götürürüm. Çocukları da onun yanına yalnız bırakmak istemiyorum. Onlar, onları da şey yapacağım. Yanında götüreceğim. Uf ya, yine şey yapmış. Buraya bırakmış kıyafetlerini. Bunları da koyayım. <clears throat> Bir dakika ya. Kapı niye açılmıyor? Kızım sen mi kilitledin? Ay anne, o baba denilen pislik kilitledi. Cezalıymışım, çıkamazmışım. Ne? O mu kilitledi? Nasıl ya? Tamam kızım açtım, sakin ol, ne oldu? Abla bana yaptı anne. Alt tarafı tatile gitmek istemiştim. Sonra bana şey yaptı, kızdı. Paraları sakladığı yeri söyledi. İşte kız. Ne? Paramı saklıyor? Anne kimseye söyleme lütfen.
Lütfen söyleme. Yoksa ben artık hayatta olamam. Sizin hayatınızda olamam. Belki dünya içinde bulunabilirim ama şehir hayatında bulunamam anne. Ablamın doğan pislik adamından anne. Kızım sen öyle söyleme. Sen sen hiçbir hata yapmadın, tamam mı? Hepsi o adamın yüzünden. Hiçbir şey olmayacak. E, Sen şimdi resim çiz, tamam mı? Bu kapıyı ben kilitleyeceğim yine ama gelince açacağım, tamam mı anneciğim? Anne. <laughs> Tamam kızım, tamam, ağlama. Hemen sana yemek de getiririm. Su da getiririm. İstediğin her şeyi getiririm, tamam mı? Hadi anneciğim. Hadi. Hadi üzülme sen, tamam mı? Anne ben nereye gidiyorsun ki? Kızım benim bir işim var. Onun için gideceğim. Ablanı da götürmeyeceğim. Ablanla... Ablan da mı kilitli yani? Evet anne. İkimizi de kilitli. Anne. Paralarını sakın elleme, tamam mı? Senin gitmeni istemiyoruz. Hayır kızım, ellemeyeceğim, tamam. Ee, tamam. Şimdi ben gideceğim. Çok güzel. İşimi e, vereceğim. Tamam mı? Sonra paramı alacağım. Geleceğim sizi e, yemeğe götüreceğim. Alışverişe götüreceğim. Ama anne o adam kızmaz mı? Ay anneciğim sorun yok. Ben bir şekilde söylerim. Aa, gerçekten mi anne? Yaşasın. Evet anneciğim. Evet. Anne sen ağlıyor musun ya? Yok. <clears throat> Yok be. Ne ağlaması? Ben ablana bakıp geliyorum, tamam mı? E, burayı da açayım ben en iyisi. E, eh, kızım. Anne ne olur beni kurtar. Ne olur bizi kurtar anne. Ne olur. Tamam kızım. E, ne oldu sana da mı aynısını yaptı? Anne çok kızıyor ya. Dans okuluna gittiğimi öğrendi. Salatalık suyunu gördü ve onu da paramparça etti. Aa kızım. Tamam üzülme. Ben şimdi bir iş için gideceğim iş yerine. Ondan sonra sizi alışverişe götüreceğim paramı, para alıp. Tamam mı? Merak etmeyin. Gerçekten mi anne? Çok teşekkürler ama bence sen o parayı kendine sakla. Sen bayağıdır hiçbir şey alamadın kendine. Kızım öyle deme asla. Yani benim hayatım sizin hayatınıza şey dayalı. Gerçekten mi anne? Evet kızım. Şimdi ben gelene kadar buradan çıkmıyorsunuz. Hem burayı da hemen temizleyelim şu çamaşırlarla. Evet temizledim kızım. Bunu da ben atarım. Hadi. Hadi canım. Tamam mı? Tamam anne ben otur oturuyorum. E, ben gelene kadar uyu. Kardeşine de aynı şeyi söyledim. Peki anne. Görüşürüz anne. Görüşürüz kızım. Ben geleceğim. Peki anne.
Ne yapıyordun? Yine o çocuklarını mı savunuyordun? E, yani o benim, onlar benim çocuklarım, tabii ki de savunacağım ama yani hiçbir savunacak bir şey yok ki. Ha, kesin kesin. Onların tarafını tutmaya e, devam edersen artık evin olmayacak. Artık sokaklardaki, parklardaki bankta yatacaksın. Zehra Hanım. Zehra Hanım mı? Benim adım Zehra değil ki. Ah. Ah, ah. Daha ismimi doğru düzgün söyleyemiyor ki. İsmimi bile bilmiyor adam. Adı, ağzına geleni söylüyor. Oysa ki benim adım Zeren. Yani tuhaf bir isim, evet ama ne yapabilirdim? Ben koymadım ismimi Zeren. Neyse, <clears throat> çok sessiz oldu. Tamam, ben kutuları alıp şey yapayım. E, kızım, kızım sen de uyan anneciğim, ablan gibi. Ben gelene kadar. Anne tamam. Hadi görüşürüz. <clears throat> Üstümü değiştireyim. İş kıyafeti. Of, kutu nerede? Kutuyu nereye koydum? Kutuyu nereye koydum ben? Kutuyu nere- nereye koydum? Hayır. Kutuyu da mı aldım? Ben çok şükür buldum bunu da. Gideyim en iyisi. Aha. Ne, <clears throat> nereye gidiyorsun sen? <clears throat> İşe gidiyorum. Yani sorun mu var acaba? Var tabii ki de. Daha yemek yapılmamış. Aş yok. Yemek yok. Aş yok ortada. Çamaşırlar hala orada duruyor. Bir sürü <clears throat> yıkanacak bulaşık var. Ev toz içinde. Gitmiyorsun yere. Ama ama benim bu kutuyu götürmem lazım. Ne götürüyorsun komşuları, yine şey mi götürüyorsun? Hayır. İşle alakalı bir şeyler götürüyorum. Lütfen beni anla. Seni anlayacak. Oh, neyse. Git. O paranın yarısını, hatta çeyreği sende kalacak sadece. Ama lütfen, onlar benim işim. Lütfen bana bırak. Ben kazanıyorum o parayı, sen değil. Yürü dedim sana. Ben bırakacağım sana. Ben alacağım parayı. Ver şu kutuyu da hatta. Ama sen daha benim iş yerimi bilmiyorsun. İşte niye bilmiyorum? Peki. Götür. O para benim. Tamam mı? Hayır. Değil. Benim o para. Değil işte. Senin paran ama değil. Adam. Adam. Tamam. Sakinleş. Zerrin, sakinleş. Bu ne? Su faturasına bak. Ne diyeceğim ben şimdi?
<laughs> Benim maaşımın tamamı buraya gidecek. Peki çocukları maalesef yetimhaneye götürmem lazım. Onlar bu adamın yanında kalamazlar. Neyse <clears throat> şu parayı kazanayım da alayım. Öyle. <laughs> Ah, çok şükür geldim. E, bakar mısınız? Kimseye belli etmemem lazım. Hanımefendi burası çalışıyor. Lütfen burası bakıyor. Ha, şey ben Ahmet Bey için yani onun çalışanıyım da patronla konuşmak için geldim. Ha tabii odasında ama isminiz Zerrin Zerrin Kaplan. Ha, tamamdır. E, odasındadır lütfen. Ben bir dakika e, ileteyim. Peki. Alo Ahmet Bey, Zerrin Kaplan diye bir çalışanınız var herhalde. E, o sizinle görüşmek istiyor. Peki alıyorum hemen. E, geçin lütfen. elli altıncı kat e, en sonki odada. Sağda. Tamam biliyorum zaten. Allah'ım inşallah beğenir ya. Bütün projelere iki günümü verdim. Yani çocuklarımdan ayrı kaldım. Ay. Gel. Hüsamettin. Sen dışarı çık. Peki efendim. E, patron var? At, patron Ahmet Bey. Şey ben projeleri getirdim de ha. Ver bakayım ver. Şey buyurun. Bu ne? Hı, tamam. Çok kötü olmuş ya. Bu ne? Şey bu işte ay iğrenç. Ver bakayım. Bu ne be? Biz pasta mı yapacağız? Biz pasta değil. Kurbağaları benim olmaz. Son kağıt. İğrenç. Uzayla alakalı uzaydan nefret ederim. Kovuldum. İğrenç şeyler yapıyorsun. Kovuldum. Ne? Ama Ahmet Bey lütfen yapmayın bari paramı verin. Lütfen durumumu biliyorsunuz. Para mı istiyorsun? Git buradan. Git. Para falan yok sana. Para falan yok sana. Tamam mı? Bak zaten kasada para kalmamış. Kasada para kalmamış. Benim işimi zorlama. Benim işimi zorlama, tamam. Yoksa olanlar olur. Ne, ne yapıyorsunuz ya siz? Bunlar ne? Bunlar kaşındığın için. Al şu parayı. Şimdi git buradan. Teşekkürler, size minnettarım. Gerçekten teşekkürler. <laughs> Ne yapıyorsun kız değil mi? Niye ağlıyorsun? Git başımdan.
Ne diyorsun be sen? Ne diyorsun? Kaşınmaya başladı sana.
Lütfen. Lütfen Aysel Hanım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir an ben şey bir yaşadığım bir şey geldi aklıma. O yüzden lütfen çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Ha, açıldı sonunda ağzın. Vallahi. Neyse. Hadi geç. Yürü. Bir daha da gelmeyeceksin buraya.
<laughs>
Hanım diyeceksin ya. Daha konuşmayı bilmiyor.
Resim atölyesi açabilsem keşke ya. Aa, resim mi? Bu ne ya? Niye resim yazıyor ki burada, sileyim. Neyse güzel bir resim çizeyim bari. Şöyle. Şöyle. Resim atölyesi açabilsem. Ya da pastane. Hepsini açmak istiyorum. Of of. Neden hiçbir şey benim istediğim gibi olmuyor? Tamam, her istediğim zaten olmasın. Olmasın. Ama neden çok kolay şeyler olmuyor ki? Of of. Bari şirketi güzelleştireyim ayrılmadan. Her şeyi ben güzelleştirdim diyemem. Bütün herkesin emeği var. Ama ben de bir katkım vardı. Neden oldu bunlar? Neden? <laughs> Şuna bak. Bir dakika. Bunlar şirketin bütün açıkları. Evet. Bunları ele vermeyeceğim. Çöpe atacağım. Hepsini.
Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Sen, sen kimsin? Sen her şeyi duydun mu yani?
Duydum tabii ki de. Sen patronun açıklarını dediğin şey patronun, yani şirketin önemli belgeleriydi. Sen ise çay pisliği dökülmüş çöpe atıl- attın onları.
Çok, çok özür dilerim. Ben bilmiyordum. Yani çok pardon.
Hı. Peki, şaka yapmıştım sana. Biliyorum. Bu şirkette çalışmak çok zor.
Nasıl ya? Ama sen burada zaten temizlikçisin. Çok normal zordum ben.
Hayır, eskiden burada temizlikçi değildim. Patronun en sevdiği çalışanıydım.
E sonra ne oldu peki?
Gel oturalım, bir parka gidelim, orada da anlatayım sana. Peki. İşte böyle. Ben patronun en sevilen
çalışanıydım. Ve sonrasında da benim gözüme deniz anası yaktı. Bu yüzden dolayı geçtiğine bile bakamıyorum. Korkuyorum. O yüzden gözümün altına asla bakmamak için bu saç modelini yaptırdım sürekli. <laughs> Aa, ağlama. Benim de işte anlattığım gibi eşim böyle. Çocuklara, bana sürekli kötü davranıyor. O yüzden çalışıyorum. Yoksa çalışacak da durumda değilim. Çok hastayım.
Senin hastalığın neydi kardeşim? Kanserim ben. Ne? Peki kimse bilmiyor mu bunu? Hastaneye git. Tedavi gör. Ya- yapamam. Yani eşim bunu öğrenirse çok kızar. Ama neden? Neden? E çünkü hastanede, hastaneye yatıracağım parayı bana verseydin ben ev için bir şeyler yapardım. Senin sağlığın bizim için önemli değil. Sen kendin için yaşıyorsun, bizim için değil diyor sürekli. Yani o benim aslında kanser olduğumu hiç bilmiyor. Konuyu hiç açmıyorum ama. Tamam kardeş, haklısın ama ben bir göz doktoruna görünmem lazım. Birlikte saçımı yaptırmaya gidelim mi? Olur. Benim de kafam dağılır. Hadi gel. Tamam. E, gel hadi şey yapalım. Rengini kahverengi istersin. Hangi şekil istiyorsun? Hmm, bu en ideali. A- Allah'ım, sen erkek misin? Evet, yani bunda ne var ki? Hem sen niye benim saçımı kız saç yaptırdın ya? Ben erkeğim işte. Allah'ım ya Rabbim. Kadın da delirmiş ha. Herkes beni neden kandırıyor? Ben ona o kadar girişte para verdim. <laughs> Pardon, bakar mısınız? Niye ağlıyorsunuz acaba? <laughs> Lütfen. Benimle konuşmayın. Şu anda konuşacak halde değilim. Ama hanımefendi, durumunuz çok kötü duruyor. Lütfen. <laughs> Lütfen geçin şurada oturarak konuşalım. Peki hanımefendi. Aa, anladım. Tamam. Ben size yardım etmeye çalışacağım. Evet, lütfen yardım edin bana. Kanser hastasıyım ve benim iki tane kızım var. Birisi on üç yaşında, birisi de dört yaşında daha. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardım edin. Lütfen. Eşim zaten kendini düşünüyor sadece. Hiç hep kendim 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 diyor. Tamamdır hanımefendi. Lütfen üzülmeyin. Ben size yardım edeceğim. İnşallah. İnşallah düzeleceğim. İnşallah. Benim eve dönmem lazım. Çocuklar merak eder. Ama hanımefendi, sizin arkanızdan polis göndereceğim. Ne? Hayır, olmaz, lütfen yapmayın. Yani yanlış anlarlar. Ee, <clears throat> ne olacak be? Pardon, size biraz fazla çıkıştım. Özür dilerim. Çok teşekkür ederim beyefendi. Gerçekten benim hayatımı kurtaracaksınız. <clears throat> Bir şey yok. Şey, bir şey olmaz diye değil. Bu adam niye bu kadar şey ya? Benim işime yok canım, ne olacak, öyle bir şey olur mu? <clears throat> Neyse beyefendi, gerçekten çok teşekkür ederim, size minnettarım. Hiçbir şey olmaz hanımefendi. Bir dakika, e, bir dakika, bir şurada bir tuş var, ona basayım ben en iyisi. Teşekkürler gerçekten. Size minnettarım.
Hanımefendi ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Şey ben teşekkürle yanlışlıkla. Bir de yanlışlıkla diyor ya. Şu kostümü çıkartayım. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Aa, ne? Evet ben. Bu ne? Bu ne? Ama o yani sendin sonuçta. Bunu herkese yayacağım. İş yerine atacağım onu. Bunu fotokopilerle çoğaltacağım. Diyeceğim ki bir tane adamdan para almış. Ne? Hayır hayır öyle bir şey deme lütfen, bunu ben... Ver şu parayı da. Dur ver şunu. Tamam mı? Ama lütfen ben bunu patrondan zar zor aldım. Öyle bir şey yok. Ver bana şunu. Hı. Ne yapıyorsun? Para yenilir mi? Yenilir. Ben yerim. Şimdi bunu bütün şirketine. Orada değilim zaten. Çalışmıyorum artık. Bırak beni. Sal beni. Bırak ya. Ne? Öyle olmayacak o. Herkese yaydıracağım bunu. Ama ama lütfen yapma. Lütfen. Bir de bayılma numarası yapıyor. Bir dakika. Bayılma numarası ya. Bir, e, e. Nabzı durdu. Aman bana ne ya. Zaten o kadını hayatımda istemiyordum. Artık bunu da çöpe atayım. Sonuçta rezil edecek bir şeyim kalmadı. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çünkü birazcık video uzun oldu. Aslında tek bölüm çekmek isterdim ama maalesef bölüm bölüm çekmek zorunda kaldım. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ardından bizim videolarımızı izlemeyi seviyorsanız bildirimleri de açmayı açıp bizim bütün videolarımıza haberdar olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.